Sevgili gençler merhabalar. Bir başka coğrafya dersinde Güven Hoca ile berabersiniz. Bugün arkadaşlar nihayet kafamda tasarladığım video serisine başlangıç yapıyorum. Ne yapacağım? 20 dakika boyunca yetiştiği kadarıyla bu zamana kadar anlattığım bütün konuların harita kısımlarını tek tek toparladım. Sadece harita üzerinden konuşacağım. Belki 4 harita anlatacağım, belki 5 harita anlatacağım. Dediğim gibi 20 dakika ideal bir süre. Türkiye ile ilgili bu zamana kadar hazırladığım konu başlıklarının haritalarını size yorumlayacağım. Amaç ne? Harita üzerinde genel bir tekrar yapmak. Sonra bunun ikinci partisi, yani dünya haritası. Bir yığın dünya haritası çalışması yaptık. Biyomlar, deprem, volkanizma, okyanus akıntıları, dünya haritası üzerinde bilmeniz gereken yerler. Sadece harita anlatacağım. Onun için bu dersleri kaçırmayın. Evet, başlangıcı nereden yapıyorum? Türkiye iklim haritası. İlk yapmamız gereken olay, şöyle bir haritaya baktığımızda iklimlerin görüldüğü yeri bir kurcalayalım. Hocam Karadeniz bölgesi, evet, kendini belli ediyor zaten. Ondan sonra Marmara'nın çevresi, Ege, Akdeniz kıyıları eşittir Akdeniz iklimi olacak. Ondan sonra sarıyla boyamış olduğum yer Erzurum, Kars, Ardahan tarafları sert karasal iklim olacak. Sonra mor ya da hafif beyazla bıraktığım, bakın bir numara yazdığım yerler Trakya'da dahil, unutmayalım. Bir numara yazdığım yerler karasal iklim. Peki ufak bir katkım olsun. O da şu. Şimdi bu iklim grafiklerini karşınıza çıktığında karıştırıyorsunuz. Bakın şöyle bir genel bakalım. 1, 2, 3, 4. Şekiller birbirinden çok farklı. Eğer mantıklı bir şekilde çalışabilirseniz çok rahat yakalayabilirsin. Bir kere şu görüntüye baktığında her mevsim çok net yağış olan, bak çok net yağış var. Ve en çok yağış, sadece şuna dikkat edeceksin. Eylül, Ekim, Kasım sonbahar ve Aralık, Ocak, Şubat kış hocam. Kış sıcaklıkları yaklaşık 5 derece civarı, çok böyle sıfıra gelmemiş, seni Karadeniz iklimine götürecek. Peki hocam hemen inin aşağıya. Arkadaşlar Haziran, Temmuz, Ağustos yazlar kurak. Hocam şurada Mart, Nisan, Mayıs, bakın ilkbahar yağışı. Sıcaklık yaklaşık olarak sıfırda, bu karasal iklim. Ilıman karasal. Peki bunu kimle karıştırırsın? Bununla karıştırırsın. Ne var burada? Senin ilkbahar yağışın Haziran, Temmuz, Ağustos. Yani yaz yağışı. Hocam neden? Yükselti doğuya gittikçe artar. Yükseltinin artması burada yaz yağışını tetikler.
Yaz yağışı da çayır yetiştirir. Çayır yetiştiği için de büyükbaş hayvancılık yapılıyordu. Peki ikisini nasıl ayırayım? Bir kere yağış yazın fazla, yazın kurak, ilkbaharda fazla. Ama ben sana daha netini söyleyeyim. Sıcaklık çok net. Bakın burası 0. Eksi 5, eksi 10. Çok net eksilere inmiş. Eksi 5, eksi 10'lara yaz yağışı kendini gösteriyor, bu sert karasal. Hocam ilkbahar yağışı var. Sıcaklık 0 civarında ortalama. Bak 0 civarında karasal iklim. Peki geldik buraya arkadaşlar. Yazlar sıcak ve kurak. Haziran, Temmuz, Ağustos. Hocam bu yönüyle kime benziyor? Karasal iklime. Peki neyine dikkat edelim? Kış sıcaklık ortalamalarına bakın, 10 derece civarı. Ben diyor kışlar diyor ılık bir bölge ve en çok yağış Aralık, Ocak, Şubat, kış. Yani şurada iki tane bilgi bilseniz bu grafikler karışmayacak. Her mevsim yağış, en çok yağış. Ayları 3 ay 3 ay şeklinde bölün. Ekim, Eylül, Ekim, Kasım, işte sana sonbahar. Eşittir Karadeniz iklimi. Hocam en çok yağış bakın Mart, Nisan, Mayıs. İlkbahar, sıcaklık 0 civarı, ılıman karasal. Hocam yağışlar yaza kaydı ama eksi 5, eksi 10'lar var, sert karasal. Hocam yazlar sıcak ve kurak. Aralık, Ocak en çok yağış kışın. Bakın kışın yaz sıcaklık ortalaması özellikle kışlar sıfıra yaklaşmıyor. 10 derece civarı, bu da Akdeniz iklimi. Tamam mı? Bu bilgiler. Ha buna göre illeri yorumlayacaksın. İşte Rize, Trabzon, Ordu, Giresun, Sinop, Zonguldak Karadeniz iklimiyle eşleştireceksin. İç kesimlerde Ankara, Nevşehir, Niğde, Konya çok fark etmez. Doğuya gidildikçe biraz fark eder. Ne yapar? Sıcaklıklar düşer. Burada bir de Güneydoğu Anadolu bölgesine özgü bir iklim tipi var. Bu iklim tipinde yağışlar daha çok Akdeniz iklimine benzeyecek. Kış, bir de sıcaklık ortalaması burada işte sıfıra yaklaştı. Buranınki de yine hemen hemen aynı oranda ama yağışlar dediğim gibi biraz daha Güneydoğu'da kışa kayar. Akdeniz ikliminin özelliklerini gösterir. Evet arkadaşlar, bu kadar. Yerini öğrettik. Grafiklerle ilgili teknik bilgi verdik. Madem iklimden gidiyoruz arkadaşlar, madem iklimden gidiyoruz. Türkiye'de yağışın çok olduğu, yağışın az olduğu ve oluşan bu yağışların tiplerini de öğrenelim. Anlatabiliyor muyum? Şimdi sizden istediğim ilk olay şuradaki E harfini görebiliyorsunuz. Bakın İç Anadolu'dan başladım. Doğu Anadolu'yu, Erzurum, Kars'ı kullandım. Karadeniz boyunca devam ettim. Sonra arkadaşlar şöyle geldim. Güney Marmara, Ege, Akdeniz, Güneydoğu'ya kadar geliyorum. Ve burada ne yapıyorum? Mevsimleri sayıyorum. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış. Ne oldu şimdi burada? Bölgelerin en çok yağış aldığı dönemleri size öğretmeye çalıştım. İlkbahar, İç Anadolu, karasal iklim, ılıman karasal. Hocam yaz yağışı Erzurum, Kars. Karadeniz için komple en çok yağış sonbahar ve Güney Marmara, Ege, Akdeniz, özellikle Akdeniz yağış arkadaşlar. Ne yağışı? Cephe yağışı ve en çok yağışı kış alacak. Bir kere bu birinci kısım. İkinci kısım. Türkiye genelinde İç Anadolu bölgesinde görülen yağışlar ekvatordaki yağış gibi ısınan hava yükselir, yukarıda soğur, yağış bırakır, eşittir konveksiyonel yağış. 42. yağmurları, tamam mı? Peki Erzurum Kars'ta yazın gördüğümüz yağış, bu da arkadaşlar ısınan havanın yükselip yağış bırakması, yükselme yağışı, konveksiyonel yağış. Peki Karadeniz için ağırlıklı kullanacağım yağış türü denizden gelen nemli havanın paralel uzanan dağlara çarpması sonucu bıraktığı yamaç yağışı. Arkadaşlar Ege, Akdeniz için hatta Güneydoğu'ya doğru en çok yağış kış dedik. Hocam bu yağışlar sıcak havayla soğuk havanın karşılaşması sonucu oluşan cephe yağışı. Anlaşıldı mı? Peki şöyle bir soru sordu. Hocam Akdeniz'de yamaç yağışı görülmez mi? Hatay Nur Dağları görülür. Toroslar'da görülür. Menteşe'de görülebilir. Ama Akdeniz'in genel yağışı cephe yağışı. Tamam, bak buraya dikkat et. Karadeniz için dedik ya yamaç yağışı, İç Anadolu ve Doğu Anadolu için yükselme yağışı. Peki şöyle bir şey söyledi. Türkiye'de kışın görülen yağışlar genel olarak ona da cephe yağışı diyebiliriz. Peki aşağıda bir lejant var, ona bakalım. Ne var burada? Türkiye'nin en yağışlı yerleri kesinlikle Doğu Karadeniz. Doğu Karadeniz'de dağların hemen kıyıdan başlaması, denizden gelen hava kütlesinin karşılaşma yönünün uygunluğu yağışı en fazla burada gerçekleştiriyor arkadaşlar. Rize dolayları. Orta Karadeniz'de biraz sekteye uğrar. Türkiye ortalamasının üzerindedir. Ama Doğu ve Batı Karadeniz'e göre daha düşüktür. Gerekçe Canik Dağları'nın şöyle içeride kalması ve yükseltisinin az olması. Batı Karadeniz'de yine arkadaşlar Türkiye'nin yağış ortalaması yüksek olan yerlerinden. Hocam Yıldız Dağları kıyıya paralel uzanır. Denizden gelen hava kütlelerinin çarpmasıyla yağış alır.
Geldik buraya. Lütfen şurayı unutmayın. Burası Menteşe. Şimdi Ege'de dağlar Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın ve Menteşe. Hepsi dik uzanır. Menteşe paralel uzanır. Paralel uzanmasından dolayı denizden gelen hava çarparak yağış bırakabilir. Buralar fazla yağışlı. Hocam Akdeniz bölgesinde Toroslar, Antalya dolayları, Hatay Nur Dağları ve Hakkari. Bunlar Türkiye'nin en çok yağış alan yerleri. Hocam Türkiye'nin en az yağış alan arkadaşlar Tuz Gölü ve çevresi, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Malatya dolayları, Iğdır dolayları, Kelkit Oluğu, Çoruh, Kelkit Oluğu ve Ergene, Çanak. Çukurda kalmış. Tamam mı? Tuz Gölü ve çevresi iç kesimler. Çünkü şurada ve şuradaki paralel dağlar denizel etkinin içeriye geçmesini engelliyor. Yağış oluşumu azalıyor. Güneydoğu Anadolu bölgesi. Burada arkadaşlar çöl rüzgarlarının da etkisi var. Kurutucu etkisi. Elazığ, Malatya dolayları. Iğdır çukurda kalır. Dediğim gibi Kelkit, Oluğu ve Ergene. Buralarda Türkiye'nin az yağış alan yerleri. Ne yaptık şimdi? Hangi bölgede çok yağış var, nerede az yağış var onu öğrendik. Yağışların çeşitlerini öğrendik ve E harfini unutmuyoruz. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış. Bu grafikte de bunu kullanabilirsin. Evet, Türkiye iklimini öğrendiysek iklimle bağlantılı olarak bitki örtüsü yorumu da yapabiliriz sevgili gençler. Türkiye'de bitki örtüsü haritası. Hocam Karadeniz bölgesi her mevsim yağışlı dedik. O zaman buranın bitki örtüsü orman olacak bir kere. Genel anlamda konuşursak Güney Marmara, Ege, Akdeniz kıyıları bitki örtüsü maki, kızılçam maki olacak. İç bölgelerde ve Trakya'da, Ergene'de karasal iklim görülecek hocam. Bitki örtümüz bozkır olacak. İlkbaharda yeşerip yazın sararan otlar. Erzurum, Kars, Ardahan dolaylarına gidildikçe yükseltinin artmasından dolayı yaz yağışları, yaz yağışları da bizi nereye götürecek? Çayıra götürecek. Tamam mı? İklimi biliyorsan bitki örtüsü, toprağı yorumlayarak, beraber yorumlayarak konuyu bir kere çalışıp işin içinden çıkabilirsin. Yine burada özellikle Doğu Karadeniz'de iğne yapraklı ladin. Bak ladin, bunu bilelim arkadaşlar. Gürgen, sonra kayın, bu tarz yaprak dökme özelliği var. Zaten orta kuşaktayım.
Ege bölgesinde, Ege ve Akdeniz bölgesinde özellikle Akdeniz'in ağaç grubu kızılçam. Biliyorsunuz maki ağaç değil, kısa boylu bodur çalı. Tamam mı? Yaprak dökmez bu maki. Kızılçamların tahrip edilmesiyle oluşmuştur. Doğal bir bitki örtüsü değildir. Sonra bu makilerin üzeri kadifemsidir. Yaprakları yağlıdır. Nedeni de yaz kuraklığına dayanır. Terlemeyi azaltır, bitkinin su kaybını engeller. Özellikle şurada Tahtalı Dağları dolaylarında sedir olduğunu bilelim. İzmir, Antalya arasında ticari değeri yüksek fıstık çamı yetiştirildiğini bilelim. Muğla dolaylarında endemik bitkilerden sığlayı bilelim. Kozmetik sanayinde kullanılıyor, başka yerde yetiştirilmiyor. Bunlar maki için söyleyeceğimiz şeyler. Maki için de son bir şey söyleyeyim. Akdeniz bölgesinde 800 metreye kadar, Ege'de 600 metreye kadar, Marmara'da 400 metreye kadar yetişir. Buradan yani Akdeniz'den Ege Marmara'ya doğru makinin yetişme sınırının düşmesinin sebebine de enlem diyeceğiz. Şurada zeytin, zakkum, keçi boynuzu, defne, koca yemiş bilmenizde fayda var ona göre. Peki bozkır grubu için hocam ilkbahar yağışı, küçükbaş hayvancılık, bu bölgedeki iklimle bağlantılı tahıl tarımını sana soru olarak sorabilir. Erzurum Kars'ta da dediğim gibi yaz yağışlarıyla yeşeren gür otlaklar, büyükbaş hayvancılık soru olarak gelir. Evet, geldik Türkiye'de toprak haritası. Yine iklimle bağlantı kuracağım. Ancak topraklar kendi içerisinde biliyorsunuz zonal, intrazonal ve azonal olarak ayrılacak. Bu azonal topraklar arkadaşlar hatırlarsanız dış kuvvetlerin etkili olduğu taşınmış topraklar. Bizim iklimle bağlantı kurabileceğimiz toprak zonal toprak, yerli topraklar. Bu zonal yerli topraklardan bahsediliyorsa ben bölgenin iklimiyle ilgili yorum yapabilirim. Ama intrazonal ve azonal topraklar beni bölgenin iklimiyle ilgili bilgiye götürmez. Şimdi biz zonal kısımla başlayalım. Bir kere Karadeniz bölgesi her mevsim yağışlı Karadeniz iklimi. Bu tarz iklimlerde böyle okyanusal iklime benzeyen iklim modüllerinde kahverengi orman toprağı ya da asit reaksiyonlu yıkanmış kireçsiz toprak olacak, değil mi? Bol yıkanma var.
Genel sordu, kahverengi orman. Hocam humus nasıl? Gayet iyi. Topraklar içerisinde zaten humus bir kahverengi ormanda iyidir. Bir de arkadaşlar çernezyomda iyidir. Göstereceğiz. Peki hocam Karadeniz'le ilgili şimdi ayrıntıya inin. Doğu Karadeniz dedi. Yıkanmanın fazla olması dedi. Aşırı kireçsiz dedi. Laterit tarzı dedi. Bak laterit değil, laterit tarzı Rize'ye gelirsin. Hocam soğuk nemli iklim. Soğuk ve nemli iklim derse Bolu taraflarında podzol topraklar. Yıkanma fazla, humus durumu çok iyi değil. Peki Karadeniz'in bir diğer ayrıntısı ne? Şimdi podzol beni iklime götürebilir. Kahverengi orman iklime götürebilir. Tamam mı? Peki şuraya niye yeşil koydum? Arkadaşlar işte burası zonal değil. Burası azonal toprak. Taşınmış. Ne var burada? Yeşilırmak ve Kızılırmak'ın getirdiği Bafra Çarşamba deltaları alüvyal toprak. Burayı işaretlerse iklimle ilgili yorum yapamam. Ama şuradaki toprağı verirse iklimle ilgili yorum yapabilirim. Alüvyal topraklar son derece verimli topraklardır. Peki hocam gelelim Ege'den itibaren Akdeniz kıyıları Hatay'a kadar, hafif Güneydoğu'ya kadar. Şimdi düz konuşuyoruz, kafa karıştırmayacak şekilde. Toprak eşittir terra rosa. Akdeniz ikliminin toprağı. Kırmızı renkli, içerisinde demir oksit var. Humus az, humus az, tarıma elverişlilik az ancak gübreyle tarım yapılıyor. Kireç oranı fazla. Peki bu bölgenin yani Ege, Akdeniz'in her tarafı mı terra rosa? Ege'de Bakırçay, Gediz, Küçük, Büyük Menderes akarsularının bulunduğu yerler, tamam mı? Akarsularının bulunduğu yerler ve bunların kıyıda oluşturduğu Menemen, Dikili, Balat gibi deltalar eşittir alüvyal. Yani zonal, intrazonal, azonal toprak. Peki hocam Göksu'nun, Silifke'nin, Göksu'nun denize döküldüğü Silifke deltası, Seyhan Ceyhan'ın denize döküldüğü Çukurova. Buralar verirse alüvyal diyeceksin. Peki genel olarak vermiş Terra rosa, Akdeniz. Peki hocam sizin bu iç kesimlerde hangi iklim vardı? Karasal iklim. Ergene'de de var mıydı bu? Evet var. Bu karasal iklimin tipik toprağı kahverengi ve kestane renkli bozkır toprağıdır. Tuz ve kireç fazladır. Humus durumu çok iyi değildir. Yıkanma azdır. Tahıla elverişlilik vardır. Bak tahıla elverişlilik. Bunu unutma. Doğu Anadolu'ya doğru da kayabiliyor. Peki hocam Erzurum, Kars, Ardahan'a geldim. Hani ne olmuştu? Yükseltiden dolayı batıdan doğuya yükselti artmış. Burada yaz yağışı, yaz yağışıyla beraber çayır, çayırın altında da çernezyom. En verimli toprak, kara toprak. En geneli bunlar. Peki şimdi hocam şu sarılar lütfen bilin. İntrazonal topraklarda vertisol, dönen toprak. Tamam mı? Tuz Gölü çevresi ama özellikle Ergene bir de Van Gölü dolayları karşına çıkabilir. Kireç taşları üzerinde de redzina var. Ben fazla ayrıntı buluyorum. Evet, toparlıyorum. Karadeniz için kahverengi orman toprağı, Ege, Akdeniz kıyıları için Terrarosa, iç kesimler için kahverengi kestane renkli bozkır toprağı, Erzurum, Kars için çernezyom. Karadeniz'in ayrıntıları Doğu Karadeniz yıkanma arttı, laterit tarzı. Batı Karadeniz soğuk nemli, podzol. Bafra Çarşamba alüvyal. Unutma. Ege'de Bakırçay, Gediz, Küçük Büyük Menderes'in denize döküldüğü noktalar alüvyal. Akdeniz'de Mersin, Silifke, Göksu, ondan sonra Çukurova alüvyal. Bir de vertisolü unutmayalım. Toprakta bu şekilde sevgili gençler. Evet, videomuz 20 dakika olacak dedik. Birinci kısımda Türkiye'nin iklimi, bitki örtüsü ve toprak özellikleri. Kapanışı arkadaşlar harita üzerinde bir etkinlikle yapacağım. Şimdi diyor ki kahverengi orman toprağı kireçsiz 1 numaralı yerler. Bakın kahverengi orman toprağı. 2 soğuk nemli podzol dedi, Batı Karadeniz'e geldim. Anlaşıldı mı? Batı Karadeniz. 3. Dönen toprak, ayçiçeği, vertisol. Buraya geldim. Tuz Gölü çevresi, Van Gölü çevresi. Aşırı yıkanmış çay, humus az. 4 numara Rize taraflarına geldim. 5. Kireç tuz fazla, kurak, yarı kurak arkadaşlar. İşte sana karasal iklimin iç kesimler. Buraları verebilirsin. Sonra sevgili gençler 6. Çernezyom, kara toprak, yaz yağışı, büyükbaş hayvancılık, Erzurum, Kars'a geldim. 7. Taşınmış akarsu biriktirmesi, azonal, alüvyal topraklar. 7'ye bakıyorum, Bafra Çarşamba. 7'ye bakıyorum, Bakırçay, Gediz, Küçük Büyük Menderes. Tamam mı? 7'ye bakıyorum, Çukurova. Hocam kalker, kireç taşı üzerinde demir oksit, kırmızı renkli terrarosa eşittir sana 8. Evet, videomuzun devamı gelecek. Türkiye haritasında birinci kısmı tamamladık. Yeryüzü şekilleri, dağlar, ovalar, platolar, akarsular devam edecek. Lütfen seriyi kaçırmayın. Özellikle sınava yakın dönemlerde de izlemenizi istiyorum. Kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Lütfen abone olalım, like atalım, arkadaşlarımıza önerelim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.